Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane çizim videosu yapacağız. Gece çizim videosu. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum ama işte bir şekilde yapacağız. Şimdi başlayacağız. Şimdi başlayacağız. Az önce abim dedi. Bunlar Gülden ablamın, bunlar da benim. <laughs> Tabii ben bunları şu dolaptan buldum.
Arkadaşlar videoda gördüğünüz bu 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 resim ne diye sormayın.
Aa, döküldü.
Benim okulda kullandığım matematik defteri de. Hayır yani sofra tırtıklı olduğu için yani resmimiz tırtıklı olmasın diye bunu kullandım ben. Zemin olarak.
Evet, benimkinin altında da var.
Siz tırtıklı olmayan bir masa kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Benimkinin altında da var. Şu anda biz bir tane gece resmi yapacağımız için ilk önce laciverte başlayacağım. Evet arkadaşlar, bitti. Böyle bir sanat oldu. Böyle bir sanat oldu. Yanlarda ağaçlar, burada bir tane yol, burası şey kaldırım. Böyle bir tane gece, bunlar kuşlar.
Ayıp.
Böyle bir tane gece şeyi.
Ne yapıyorum ben?
Gece sanatı. Böyle bir şey. Böyle. Size böyle azıcık göstereyim, böyle bir şey. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ama bu olmadı. Abla ben <laughs>
Bir. Ya Güller abla bu yırtık pırtık bir şey ben.
Evet arkadaşlar. <laughs> Unuttum. Bir sonraki videoda görüşmeyi.